Tamam hadi bak ablayla oynamaya devam et. Bak abla topunu aldı.
Valla çocuklar çok mutlu. Yani evde de sokağa çıkmak için çok mücadeleler verdiler. Ara ara sitenin bahçesine çıkarttık ama bayağı zorladık yani. 2 aydır abisiyle kardeş olarak <laughs> bayağı evde kavgalı bir mücadele geçti. Ama güzel oldu. Bugün de çıkmaları iyi oldu yani. Bakalım hayırlısı inşallah. Keşke şöyle 5'e kadar yapsalardı daha iyi olurdu tabii. Bakalım 3'e kadar eğlendirmeye çalışıyoruz. Evde zaten bolca bir vakit olduğu için yani eğitim amaçlı bazı şeyler yapıyorduk ama çoğunda tabii oyun olduğundan dolayı bizi de yoruyordu tabii ki. Ya, tatlı bir yorgunluktu. Ya, bu esnada çocuklarımızı tanıdık. Eşler olarak birbirimizi tanıdık. Yani güzel geçti aslında. İnsanoğluna ihtiyacı olan bir şeydi. Bu da oldu. Güzel oldu bence.
Vallahi çoktur koronavirüs oluncaya kadar. Vallahi mutluyum arkadaşımla buluştuğum için.
Evet, 2-3 aydır evdeyim.
Evde neler yapıyorsun?
PUBG oynuyorum evde şu an.
Çok sıkılıyor musun evde?
Bilgisayarda. Evet, bayağı mutluyum arkadaşımla görüştüğüm için.
İyi hissediyorum, güzel, çok eğleniyorum burada. İşte kitap okudum, ders çalıştım, 12 dersler falan yaptık. Resim yaptım, öyle öyle <laughs> zaman geçti. Biraz sıkıldım gerçekten. Şimdi de scooter sürüyorum, ip atlıyorum işte. Öyle öyle. Oh, temiz hava alıyorum. Zaman geçiyor.
Oynadım kardeşimle.
Ben dışarıya çıktığımız için çok mutluyum. Mutluyum. Koronavirüsünün hemen bitmesini istiyorum. Bugünün de hiç bitmemesini istiyorum. Ben bugünü doğum günüm gibi kutlayacağım her gün.
Bizden daha çok o mutlu yani sabahtan beri şarkı falan söylüyordu evde. O yüzden hani onlar için değişiklik yani dikkat ediyoruz ama bu süreçte gerçekten zor oluyor çocuklar için. Yani evde bütün gün sıkılıyorlar. İnşallah bir an önce biter. Biz de daha çok çıkmak imkanı buluruz. Oyun oynuyoruz. İşte onlar çıldırıyorlar, <laughs> bağırıyorlar, çağırıyorlar. Biz de onlarla işte normalden daha fazla zaman geçirerek yani daha kaliteli zaman geçirmeye çalışarak ama tabii her zaman olmuyor. Çok sıcak bu aralar, işte balkonlarda genellikle takılıyoruz.
Ama yani bir şekilde mutlu etmeye çalışıyoruz.
Yani evde kalmak daha iyi bir şey ama dışarısını da çok özledim. Sallanıyoruz, terliyoruz, öksürüyoruz. Evde genellikle puzzle yaparak.
Yani zor bir süreç onlar için. Hani biz de çalışan anne baba olduğumuz için hani çok fazla vakit geçiremiyoruz ama biz de mutlu olmaları için elimizden geleni yapıyoruz. Umarım bir an önce hani böyle bir sıkıntıdan bütün halkımız kurtulur. Biz de rahat bir nefes alırız. Elimizden geldiği kadar tedbirli olmaya çalışıyoruz tabii. Hani bizim de kendimiz için dikkat etmemiz gerekiyor. Hani bütün ülkede hani yayılmaması adına. Bugün güzel bir gün. Resmen bir bayram havası bugün. Yani gerçekten de bir bayram sabahı gibi. Umarım bir an önce kurtuluruz yani. Ya şimdi eve de alıştılar. Hani dışarı çıkınca bir panikledik hani anne bak ilk defa ayakkabı bayağıdır girmemiştim hani şimdi yeniden giyeceğim falan. Hani bir paniklediler ama o dışarıyı görünce de tabii çocukluk kanları kaynıyor yani seviniyorlar. Zor bir süreç onlar için. Yani anlatması zor, hani psikolojik açıdan onları rahatlatması çok zor. Ya mutlu etmek de zor açıkçası çünkü hiçbir şeyden mutlu olmuyorlar artık. Hani dışarıya çıkıp bir sallanmak onları çok mutlu etti bugün.
Evde oyun oynuyorum. Birazcık.
Birazcık mı?
Hı hı.
Al bakalım o zaman.
Valla heyecanlı. Uzun zamandan beri hep bu virüs dolayısıyla bayağı çocuklar sıkıldı evde. Şimdi mutlu bakalım. Ne zaman çıkacağız baba? Ne zaman çıkacağız baba? Sevindi. <laughs>
Çocuğumuz adına çok heyecanlıyız. Aslında biz de çok heyecanlandık bugün. Günlerdir bugünün planını yapıyoruz. Nasıl daha iyi değerlendirebiliriz diye. Evimizin önünde park. O yüzden heyecanla parkı bekliyordu. Allah'tan hiç çıkmadı çocuklar. Gerçekten çok iyi bir sabır gösterdiler. Belki büyüklerden daha iyi örnek davranıştaydılar bu konuda. Ama parkı da gördünüz yani dezenfekte edilmemiş. Çimler uzun. Keşke biraz bakım yapılsaydı, çocuklar daha rahat etseydi. Çıkardık parka ama hiç benim içim rahat değil. Sürekli elimizde kolonya, dezenfektan. Bu şekilde geziyoruz. Biraz daha içimiz rahat ederdi. En azından bir sonraki haftalar için belki daha etkili olur diye düşünüyorum. Bir temizlenirse, akşamdan dezenfekte edilirse çalışanlar tarafından çok daha içimiz rahat olur. Çocuklar da daha rahat oynarlar.
Çok güzel bir duyguydu ve buradaki belediye başkanına da teşekkür ederiz. Dans ettik, fotoğraf çekindik, şarkı falan söyledik.
Çok özlemişim, bayağı özledim yani. Fotoğraf çekindim, işte eğlendim, güldüm. Güzel oldu benim için. Bayağı özledim. Test falan çözüyorum, kitap okuyorum.
Görüşürüz. Sonra görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.
Gerçekten ilk defa sokağa çıktım ve sanki yani 0-14 yaş dışarı çıkabiliyor ama tüm dedeler, amcalar gene dışarı çıkmışlar. Bence bu bir tek kareye bu kadar insan girmemeli. Yani çocuklar için sadece o çocuklar olsaydı bu kadar olmazdı diye düşünüyorum. Daha sağlıklı olurdu o zaman. Dışarıda mı? Dışarı çıkıp paten sürmeyi ve yani dans etmeyi. <laughs> Genellikle yaptığım şeyleri özledim. Dışarı çıkıp öyle gezinmeyi. O kadar yani.
Botanik Parkı'na gitmeyi çok özledim.